A B C'de yamuk, paralellik var, eşkenar üçgenimiz var. Arkadaşlar eşkenar üçgen dediği için hemen şuralara altmış altmışı yazayım. İkizkenar üçgenimiz var. dört ve sekiz vermiş. Alan istiyor. Alan için bize ne lazım artık? Alan için yükseklik lazım. Peki eşkenar ve ikizkenar varsa o zaman tepeden inen yükseklikleri tercih ediyorum. Bakın bu eşkenara dik vurdum. Aynı şekilde ikizkenara dik vuruyorum bir tane de buradan. Ne oldu o zaman? Bu dikmeler bizim kenarlarımızı, tabanlarımızı iki eşit parçaya böldü. dört burası, dört burası. Peki dördü de iki iki diye böldü. Burada dikkat etmeniz gereken nokta otuz altmış doksan üçgen olması. otuzun karşısında dört varsa altmışın karşısında dört kök üç vardır. Peki arkadaşlar bakın şurası H noktası, burası L noktası. H L arası altı birimse D C de altı birimdir. Çünkü burada bir dikdörtgen oluşturduk. E, üçgenin alanı ne? E, tabanı ne artık? Tabanı altı. altıya dik gelen doğru kim? Arkadaşlar yamuğun yüksekliği aynı zamanda üçgenin yüksekliğidir. Taban çarpı yükseklik bölü iki dedik. Ne geldi oradan? on iki tane kök üç geldi. İki paralel arasındaki yükseklik her şeyin yüksekliğidir artık. Oradaki bütün üçgensel bölgelerin de yüksekliğidir dedik. A B C'de yamuk, paralellik var. bir, üç, bir, iki uzunlukları vermiş. A E doğru parçası yamuğu eşit alanlı iki parçaya ayırmaktadır. Buna göre X nedir? Arkadaşlar ben şunu yazmak istiyorum. Alanlarla tabanlarla oranlayacağım. O zaman şu bir A C'yi çekersem. O zaman ne deriz? bire bir alan gelirse üçe üç tane alan gelir. Sarı bölgede üç alan varsa turuncuda da üç alan olacağı için buraya iki tane kaldı. Şimdi arkadaşlar D C tabanı olan üçgenle A B tabanı olan üçgenin yükseklikleri yamuğun yüksekliği olduğu için birbirlerine eşittir. O zaman ne deriz? ikiye iki alan geldiyse dörde dört alan gelir. Yani x'imiz ne oldu buradan? dört birim olduğunu söyleriz artık. A B C'de yamuk, A E C'de paralel kenar. A E ile E B arasındaki ilişkiyi vermiş. A E iki A gibi ise E B üç A gibi. Paralel kenar olduğu için burası da iki A gibi. Paralel kenarın alanı on altı olduğuna göre üçgenin alanı nedir? Paralel kenarın alanını tam ortadan ikiye bölsem şu köşegen yardımıyla ne oldu o zaman? on altı alanı sekiz sekiz olarak böldük arkadaşlar. Peki sekizdeki alanla mor üçgendeki alanı düşünürseniz bu üçgenlerin yükseklikleri yamuğun yüksekliğiyle aynıdır. O zaman alanlar tabanlarla orantılıdır.
iki A'ya sekiz alan gelirse dört katı, üç A'ya dört katı on iki alan gelir dedik. Sorduğu yeri bulmuş olduk. A B C'de yamuğu D köşesinden A C boyunca katlandığında D köşesi B C kenarı üzerindeki D üssü noktasına gelmiş. Arkadaşlar yani katlayınca bakın şu halde olduk. D noktası buraya geldi. D üssü oldu. Yani burası X oldu. Şurada dört varmış. Burada yedi varmış. Peki şu uzunlukta nereye geldi? O da buraya geldi. Peki açılar nereye geldi? Bakın şuradaki açı katlanınca buraya geldi. Peki arkadaşlar açıortay varsa, paralellik varsa ne diyorduk? İkizkenar üçgen bulabilir miyiz? Açıortay ve paralellik aynı anda varsa ikizkenar üçgen arıyorduk. Nereden arıyorduk onu? Z'den arıyorduk ya da iç ters açıdan arıyorduk. Bakın şuradaki alfayı Z harfi çizersek burada şuraya getirebiliriz. Şuranın tamamı da nedir? Alfa kadardır. Peki alfa alfa artık şu üçgenimiz ikizkenar üçgen oldu. Alfanın karşısında yedi varsa alfanın karşısında x artı dört var. O zaman x ne olmalı? üç birim olmalı deriz. A B C'de yamuk A D C E paralel kenar A B D C'ye paralel demiş. Tamam. A E dediğimiz şey iki A gibi ise o zaman E B dediğimiz şey üç A gibidir. Paralel kenar dediği için burası da iki A. Peki şu noktada arkadaşlar kelebek benzerliği var. Benzerlikteki oran ne? iki A'ya üç A. Kelebekteki oranımız bu. K noktasındaki kelebekteki oranımız. Peki alanlar oranı neydi? Benzerlik oranının karesiydi. Yani dört bölü dokuzdur. O zaman bu üçgenin alanı dört alan gibi ise aşağıdaki üçgenin alanı dokuz alan gibidir. Peki şunu da yazabiliriz. Benzerlik oranı arkadaşlar neydi? ikiye üçtü. Yani şurası iki A gibi ise kanatta burası da üç A gibidir. Peki buradan da şunu yazar mıyız? iki A'ya dört alan geldiyse üç A'ya iki kat altı alan gelir diyebiliriz. Peki paralel kenarın alanı için arkadaşlar nasıl bir yol izleyebiliriz? Onu da şuradan yapalım. Bakın paralel kenar için bir köşegen doğrusu çeksem paralel kenarın alanını şu an iki eşit parçaya böldüm. Onu da yazalım. iki T'ye dört alan geldi iki kat. üç T'ye iki kat yine altı alan geldi. Peki paralel kenarın alanının yarısıydı arkadaşlar bu. Köşegen yardımıyla alanı ikiye bölmüştüm. O zaman burası da on tane alandır artık.
E ne istedi? A, D, F, E'deki alan. Ne var orada? on altı tane A var. D, C, F'deki alan ne? dört tane alan. E ne gelir bize buradan? dört birim geldi. A, B, C, D yamuk eşitlikleri vermiş. Alanlar oranı nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hamle yapsak. F G her iki tarafı da ikiye böldüğü için biz şunu çeksek. O zaman ne yaptık? Benzerlik yakaladık aslında. İki tane paralel doğru yakaladık. G F doğrusu E C doğrusuna paraleldir. Peki paralelse buradaki benzerliğe dikkat. bir bölü iki benzerlik var. Benzerlik oranı bir bölü iki ise o zaman alanlar oranımız karesi bir bölü dört gibidir. Yani burası bir alansa hepsi dört alan arkadaşlar. Buraya üç tane alan geldi. Şimdi oluşan üçgenlerin hepsinde yükseklikler aynı olduğu için alanlarımız tabanlarla orantılıdır. E B dediğim tabana iki parçaya dört alan gelirse A E dediğim bir parçaya iki alan gelir. D C dediğim bir parça alana yine iki alan gelir. Çünkü bütün üçgenlerin yüksekliği yamuğun yüksekliğine eşittir. O zaman toplam A B C D yamuğunda kaç tane alan var? sekiz tane alan var arkadaşlar. Sorduğunda ne var? Bir tane alan var G F B'de. Bu oran neymiş artık? sekiz birimmiş.
Evet.
A B C'de yamuk A B D C'ye paralel alanları vermiş. A B'ye dokuz birim kare, D E C'de bir birim kare. Şimdi alanlar oranı arkadaşlar bu iki üçgende bir bölü dokuz. Bakın E noktasında kelebek benzerliği var zaten. O zaman benzerliğimiz ne? bire üçtür. Yazalım bunu. Yani bunun tabanı A kadarsa buranın tabanı üç A'dır. Buranın alanı bir, tabanı bir P ise burası üç P'dir. Peki P'ye bir alan gelirse bir kat, üç P'ye üç gelir. E, yamukta şunu demiyor muyduk? Şu karşılıklı parçalar birbirlerine eşitti. O zaman arkadaşlar üç ise burası da üçtür. Toplam alanımız ne artık hepsini toplarsak? Neyimiz var? dokuz var, üç, üç, altı var, bir de bir var. Yani arkadaşlar on altı birim kare alanımız varmış. A B C D yamuğunda E F orta taban, E F sekiz birim, A B F E'nin alanı beş alan gibi ise E F C D'nin alanı da üç alan gibiymiş. Buna göre X nedir diye soruyor. Şimdi alan için arkadaşlar bizim yüksekliğe ihtiyacımız var. Peki biz yamuğa bir yükseklik inersek bu yükseklik orta tabana da diktir. Çünkü orta taban tabanlara paraleldir. E F orta taban olduğu için buradaki yükseklikler H H kadardır. Peki orta taban sekizi biz nasıl buluyorduk? Alt taban X ile üst taban D C'yi toplardık, ikiye bölerdik.
iki gidip sekizi çarparsa x de bu tarafa gelirse o zaman D C dediğimiz uzunluk aslında on altı eksi x'miş. Şimdi arkadaşlar verdiği alanları yazıyorum. Mor alan alt taban sekiz ile üst taban on altı eksi x'i toplarsak ne olur? yirmi dört eksi x olur. Yüksekliğimiz ne kadar? H kadar. ikiye böldüm. Buradan ne alan geliyor? üç tane alan geliyormuş. Peki mavi alanı bulursam alt taban x ile üst taban sekizi topladım. Yükseklikle çarptım, ikiye böldüm. Buradan ne alan geldi? beş tane alan geldi. Şimdi bu ikisini birbirlerine oranlarsam bakın a'lar gitti. H bölü iki, H bölü ikiler de gitti. Ne kaldı bize sadece? Yukarıda yirmi dört eksi x kaldı. Aşağıda x artı sekiz kaldı. Bu oran neymiş? üç bölü beş imiş. E buradan içler dışlar yaparsak yirmi dört çarpı beş yüz yirmi eksi beş x eşittir üç tane x artı yirmi dört oldu. yirmi dört bu tarafa geldi arkadaşlar. doksan altı, beş x bu tarafa artı geldi. sekiz x oldu. doksan altıyı sekize bölersek x'i buradan ne bulduk? on iki birim kare olarak bulduk.